Mezar yerinin fiyatı 12 bin liraya kadar çıkıyor. Bu devirde neredeyse ölmek bile masraflı iş oldu. Buyurun izleyelim efendim.
Efendim, görmüş olduğunuz mezar yerimiz 15 metrekare. Yerler yumuşak kirli toprak, alttan ısıtmalı. Huzur içinde yatabileceğiniz mükemmel bir mezar yeri.
Peki rutubet var mı burada emlakçı bey? Bende romatizma var da o bakımdan rutubete gelemiyorum hiç.
Asla efendim asla. Rutubet olsa fare durmaz. Ay fare mi var? Ay Fehmi, ben bu mezarda yatamam, fare varmış. Çok korkarım ben fareden.
Ya bir şey olmaz hanım, ben zaten yanında olacağım.
Ay yanımda olsan ne olacak, ölü ölü.
Lan sen sanki yaşıyor olacaksın, hayret bir şey ya. Neyse birader, kaç para şimdi bu mezar yeri?
Aslında 10 bin lira ama size 8 bin liraya bırakırım. Ay kardeş, biraz indirim yap da ayağımız alışsın.
He, ayağımız alışsın değil mi? Biz zaten her sene ölüyoruz hanım değil mi? Ya manyak manyak konuşma Allah aşkına ya. Allah Allah ya.
Hadi tamam tamam, sizin güzel hatırınız için 7 bin lira olsun.
O zaman tuttuk gitti. Hadi hayırlı olsun kardeş.
<laughs> Hayırlı olsun, o zaman hemen kontratı yapalım. Kolay gelsin, ben mezara bakmak için gelmiştim. Ah, tutuldu be canım, az önce tutuldu. Hadi ya, kaçtan tuttunuz acaba?
7.000 lira kardeş.
Ney? Ulan sudan ucuzmuş be. Ulan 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 ben bu mezarı size bırakır mıyım be? Aha, ay!
Lan, ne yapıyorsun kardeşim, bizi mi vuracaksın?
Yo, kusura bakmayın valla. İstanbul'da böyle kelepir mezar yeri bulmuşum, kaçırmam. <laughs> Allah, vurdum kendime. Önce gelen kapar. <laughs> Hadi bana eyvallah, huzur içinde yatayım. Ay, ay.
Vay uyanık vay ya. Görüyorsunuz değil mi? Ulan bu devirde mezarı bile boş bırakmaya gelmiyor anasını satayım. Herife bak ya. Ulan bu kadarını da görmedim ha.